Sen Bursa'da mı kalktın Galip?
Evet abi.
Sese bak sese.
O V8 motor var onda Emin abi. Senin arabalar hiç böyle etmiyordu ama. Boş egzoz yaptırmadın hiç. Vallahi ama. Ya nedense biz şoförler sesi seviyoruz abi ya. Su sesi, para sesi, egzoz sesi. Başka bir hayatımızda bir şey yok. Değil mi Galip? Vallahi Galip'im var ya abisi, takograf arıza yaptı, Alanya'ya gittik geri geldik. Yoksa
Sadi abi değil tabi. Araba gitti geldi.
araba gitti geldi tabii yani. Ama benim de manevi ruhum <laughs> arabayla birlikteydi Emin abi. Ben işleri organize ettim yani.
Araba yolu öğrenmiş.
Takografçı var ya, açıyoruz arıyoruz, adam telefonu açmıyor. Adam almış sesli telefonu. Pazar dedi abisi, ben dedi öğlenden önce telefonumu açmam dedi. Ya ama dedim üstad bak biz dedim mağdur olduk ya. Emir abi arıyor mu? Emin abi hiç. Onu, biz de arayamıyoruz adamı, ayıp oldu ya.
Yok biz aramıyoruz ki o bizi aramaz.
Evet, biz hastaya ve saygıda kusur yapıyoruz. Evet, haklısın abi. Mahir Hoca'yla da rastlayamıyoruz.
Abi.
Niye garip?
Ne abi?
Anlayamadım, bir şey mırıldandın.
Camı kapadım ya. Çok ses yaptım.
İyi yaptın zaten, evet, bu konuda ben de rahatsız olduğumu Türkçe olarak ifade etmek istiyordum.
Sesimiz duyulmuyor sana.
Evet. Ama bir daha Konyaaltı plajına gidersen taş alayım abi ya. Öyle rezil bir plaj olur mu ya? Ha bir güzel şey ne biliyor musun? Bütün her tarafta abicim duşlar var. Tam 85 tane istasyon var. Duş istasyonu var.
Tabii abi.
Evet. Buz gibi suları var. Evet. Ama abi kum yok. Yani plaj dediğin altın kum gibi olacak, Didim'deki gibi abi ya. Bizim Orhan Gazi var ya, vallahi bile Bodrum'u dahil 5 çeker abi ya. Şu Orhan Gazi olup da Orhan Gazi Gölü nimetinden faydalanmayan insan abi hakikaten var ya abi, zevksiz insan demektir ya. Garip, taksi var mı sende?
Ne abi?
Taksi var mı sende?
Yok abi.
Oğlum bir taksi bul bir yerden gelin şöyle bir hafta sonu şöyle bir Emin abi de al. Şşş. Emin abi sen taksi var mı? Taksi var mı sende? Emin abiye bak ya, şimdi ayıp olmasın diye burada da 12 tane taksim var demiyor adam. Kibar adam. Evet. Ama Galip. Yok abi ya, dün Konya plajından nefret ettim abi ya. 42 numara ayakkabı girdim, 46'ya çıktım ya. Evet, genişleme oldu. <laughs> Zefan abiye çalışıyor mu?
Çalışıyor abi hepsi ya.
Emir abi, Ertan abinin selamı var. Dün aradı beni. Seli ne yapıyorsun dedi. İyiyim abi, sen nasılsın dedim. İyiyim. Dedi gene dedi Hacı'nın arabada mı çalışıyorsun dedi. Ya Hacı babanın arabasında mı çalışıyorsun dedi. Dedim abi o çok yaşlı değil dedim ya. Öyle yani Hacı babalık makamında değil dedim yani. Hacı abi diyebilirsin dedim yani. Emir abi namaza başlamış lan. 5 vakit namazda tabii Adıyaman'a gitmiş, sofi olmuş tabii.
Hazreti Ömer cinsinden ama.
Bana diyor sana diyor gel diyor Manisa'dan diyor bir helal sütü demiş diye alacağım diyor. Abi dedim alırken helal sütü çıkıyor dedim. Ondan sonra <laughs> boya sütü çıkıyor.
Söylesene Ertan abi Hazreti Ömer'in peşinden de gidiyor deseydin.
<laughs> Öyle diyeceğim vallahi öyle diyeceğim abi.
Ne demek o?
Ama kahve çalıştırıyormuş şu an. Abi gel dedim Yalova Didim var seni Didim'e götüreyim dedim. Abi sana dedi ben. Çıkamıyorum dedi kahveden eve bile zor gidiyorum dedi ya. Ya o deli dolu adam namaza başlamış ya. Aferin ya.
İyi güzel işte abi.
Galip ben onları Cuma'ya götürdüm.
Evet.
Hoca diyor ki vaazda şimdi.
Evet.
Muhterem cemaat-i Müslümin'de iş arkadaşlarınızı iyi arkadaşlardan seçin, temiz insanlardan seçin. Hocaya bağırıyorlar ortada. Hoca biz seninle çalışıyoruz. <laughs> Rezil olduk camide ya valla. Ya Alisan abiyle konuştum. Özledim onları ya. Güzel günlerim geçti ya. Emin abiye şimdi ki ben 111'de çalışırken İzmir'de görüştük, karşılaştık. Hacı Baba diye konuşuyor Emin abiye. Seviyede iyi bak. Tamam mı? Dedim Emin abi ben dedim şimdi Ertan abi Emin abiden dedim şimdi çalışıyoruz dedim. Şimdi sana gelmek isterdim gerçekten ama dedim. Ondan sonra yoksa bırakmazlardı ya. 2 tane otobüsü batırdılar.
Şimdi ne yapıyormuşlar?
Şimdi kahvecilik yapıyorlar.
He?
Kahve çalıştırıyorlar.
Evet.
Oğlunu da evlendirmiş. Garip. Artık Sibel gelinden şöyle güzel bir baklava tatlı hak ettik yani ha.
Evet abi. Üç tepsi yap.
Abi şuraya baksana ya, full HD ya. Kanal D bile bu ayarda çekmiyor ya.
Üç tepsi baklava yapmışlar abi.
Ciddi misin? Oo. Wow. Emin abi bayramda gidelim o zaman. Sibel gelin şöyle baklavasını yiyelim.
Buyurun gelin ya.
Cevizi diyor Samsun'dan getirdik diyor. Onu Konya Ovası'ndan getirdik diyor.
Evet.
Ya. Galip doğru söyle, sen de yardım ettin mi baklava yapmaya?
Yok abi.
Ciddi misin?
Ben yoldaydım.
Sen neyse bana yerken yardım edersin.
Tamam.
Şuradan çatalı uzat, kaşığı uzat, su getir oradan bakayım falan. <laughs> Emre abi mutsuz görüyorum seni abi. Ya dün duş alırken kadının bana biri neydi biliyor musun? Ya su çok soğuk dedim, üşüdüm dedim. Kadın ne dedi biliyor musun? Aa dedi yaşlanmışsınız siz dedi. Ne alaka canım dedim.
Evet.
Nüfus kağıdımı gördünüz dedim. Allah aşkına moralini bozmayın akşam akşam diyorum. Aa şuraya bak ya.
Yalnız galiba şu son 100 sene yetiştirmiş olduğu en baba şoförlerden birisin ya. Maşallah. Yakışıyorsun yani. Büyük makama yakışıyorsun gerçekten ya. Şuraya bak, yakışıyorsun ya.
Sen şimdi yarın da gideceksin denize.
Evet Emin abi, yarın denize gideceğim. 90 kağıdı yarın götüreceğim abi. Abi internet gelmiş.
Arabayı gelip buradan alacak mısın? Orhan Azem de.
Emin abi şimdi araba bugün kalıyor burada. Bakım var arabanın. Bakım yaptıracak. Allah kısmet ederse yarın sabah onlar gelecekler. Ben dönüş 11-15'te çıkarım Emin abi.
Öteki arabanın nesi varmış?
Bakıma kalacak bir şey Emin abi.
Ne bu?
Yağlarım değişecek. Ne yapacak bilmiyorum abi.
Ya şey mi? Tur mu bitti abi?
Bizim tur bitti abisi ya. Hiç istemiyordum tur bitmesini. Tur bitti abi ya.
Bu kumun yapıldı onun ya.
Ya ödemelerim var bak şimdi.
149 milyar araba.
Ödemelerim var abicim. Tur bitti. Şaşırdım kaldım. Nasıl yapacağım diyorum kardeşim.
Yatmazlar herhalde. İşler başlar mı abi?
İnşallah.